Merhabalar, ben İrem. Bugün sizlere Erzurum un helvası tarifi vereceğim. Öncelikle bir paket margarinimizi katı yağ, yani bu sarı tereyağı da olabilir, 1,5 çay bardağı sıvı yağla eritiyoruz. İçine aldığı kadar un katıyorum ben. Bizimkiler fazla yağlı sevmediği için ununu fazla koyuyorum ama siz ununu biraz az koyun. Ben göz kararı yaptığım için ölçü veremiyorum burada. Böyle unumuz çok güzel kavrulacak. Size detaylı paylaşıyorum. Unumuz kavrulduktan sonra un kokusu çıkana kadar piştikten sonra altını kapatacağız. Bakın burada görüldüğü gibi rengi değişiyor. Siz biraz az un katacağınız için burada yağ yüzüne verir. Ben unu fazla kattığım için yağsız. Balkona aldım, soğuttum. İçine 1,5 su bardağı şeker ekledim. Yoğurt mayalar gibi parmağınızı yakarcasına bakacaksınız. Sonra şekeri ekleyeceksiniz. Onu yedirdikten sonra tabağa alıyorum. Şekil veriyorum. Üzerine cevizle süsledim ben. Siz herhangi bir şey yapabilirsiniz. Siz biraz daha yağlı tutarsanız tabakta daha iyi olur. Afiyet olsun herkese.